Geç, devam et, devam ediyorsun. Evet. Devam ediyoruz. Geçtik, sektir. Bravo. Önüne bak. Evet, geç. Buradayım. Evet. Evet, devam ediyorsun. Süpersin. Tut. Güzel. Şimdi düşürmeden ve tutmadan yapmanı istiyorum. Hazır. Tek sefer. Başladık. Evet, geç buraya. Buraya. Bir daha başlayalım, gel. Tut. Evet, hazır. Başla. Evet, önüne bak buradan. Buradan, evet. Evet, devam ediyorsun. Evet, sektirmeye devam et. Çok güzel. Evet, devam ediyoruz. Evet, hayır, devam ediyorsun. Evet, devam ediyoruz. Güzel, buraya. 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 Evet. Bekle.